Yeni bir şeyler bekliyorduk ama maalesef boş çıktı.
Pekala.
Hatırladığım tek bir şey var. Temel atmama töreni yaptı herhalde şeyde, Haliç'te.
Ama insanlar maalesef Tayyip Erdoğan'ın bazı yanlışlarına kızdılar. Oyu bile bile C H P'ye verdiler. Hem Ankara.
Pire için yorgan mı yaktı insanlar? Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bugün vatandaşlarımıza İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz sorusunu yönelteceğiz. Hep birlikte cevapları alacağız. Sizlerden de cevapları yorumlarda bekliyoruz. Ben MertArmağan ve programımız burada başlıyor. İyi seyirler, kanalımıza destek vermeyi unutmayalım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyoruz.
Neden beğenmiyorsunuz acaba?
Beğeniyorum dedim.
Beğeniyorsunuz.
Beğeniyorum, evet.
Neden beğeniyorsunuz? Hangi çalışmalarını beğendiniz?
Şimdi e, bir kere e, yolcu taşımasında ondan sonra servislerde gayet iyi gidiyorlar. Otobüsler saati dakikasında geliyor. Ondan sonra
AK Parti döneminde dakikasına gelmiyor muydu?
gelmiyordu. Gelmiyordu. Gelmiyordu.
Peki pandemi döneminde İ B B'nin e, araçları, otobüsleri azalttığı söyleniyor.
Sıkıntı vardı.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben Üsküdarlıyım. Ondan sonra böyle bir şeye rastlamadım.
Rastlamadınız.
Rastlamadım. Evet. Kim ne söylüyorsa kasıtlı söylüyor demek ki. Ondan sonra tarafgir davranıyorlar demek.
Servisler güzel oluyor dediniz ama öğrenci servisleri zamlandı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Öğrenci servisleri zamlandı. E demek ki hükümet belediyeyi desteklemiyor. Onlar da çare olarak vatandaşa nasıl bir hükümet paraya sıkıştığı zaman benzine zam yapıyorsa onlar da hükümetten destek bulamıyorlar demek ki. Yolcu taşımacılığına zam yapıyorlar. Hükümetin ona müdahale etmesi lazım. Hükümetin o konuda belediyeye yardımcı olması lazım diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Tabii ki.
Hangi çalışmalarını beğeniyorsunuz?
Şöyle biraz gölge bir yere gitsek çok
Tabii buyurun gelin, nasıl geçelim? Şöyle yürüyelim.
Kes destekliyorum Ekrem İmamoğlu'nu. Çok takdir ediyoruz.
Hangi çalışmalarını beğeniyorsunuz?
Yani bütün hepsinden memnunuz.
Mesela ya beğendiğiniz en güzel çalışması neydi?
Beyaz masa.
Beyaz masa zaten vardı.
Yani onu biraz daha hani gereksiz bazı telefonları e, şey yaptılar.
Buyurun.
<laughs> Çok sıcak gerçekten böyle.
Sıkıntı yok, buyurun. Nasıl bir israf önledi?
Yani işte medyadan duyduğumuz kadarıyla işte bu hani çok fazla sayıda araç, araba olması, makam araçları sanırım.
Evet.
Yani onları herhalde tasfiye.
Ama makam araçları mıydı?
Vallahi orasını e, tam bilmiyorum. Gerek tabii.
Size ben bir fotoğraf göstermek istiyorum.
Siz Büyükşehir Belediyesi'nin e, televizyonu musunuz?
Yok yok, biz YouTube kanalıyız.
Ha, anladım.
Şöyle israf araçları dediler değil mi?
Hı hı. Yani öyle duymuştum kamuoyundan. Çok çok fazla sayıda araç varmış yani.
Yok, sıkıntı yok.
Evet.
Makam araçları diye tabii.
Hı hı, evet.
Şimdi Ee, ben size göstereyim. Makam araçlarını biliyorsunuz az çok. Siyah makam araçları veya beyaz.
Evet, evet.
Sizce şu makam aracı mı?
E değil yani beyaz renk olmaz.
Bu İ B B masanın, beyaz masanın bir aracı, hizmet aracı.
Tabii tabii.
Mesela engelliler gider gelirken e, makam aracı değil bunlar, değil mi? Değil.
Değil yani zannetmiyorum beyaz renk çünkü.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi eğer israf araçlarıysa, eğer israf aracı diyelim.
Hı. Yani bir önceki belediyeninkiler yani.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tabii.
Ha. Ekrem İmamoğlu onları tasfiye etti yani.
Aha, tasfiye etti.
Onu demek istedim ben.
Peki tasfiye edilen bu beyaz araçlar. Ekrem İmamoğlu bu araçları tasfiye ettikten sonra iki katına, iki katı fiyatına araç kiraladı ve daha fazla araç kiraladı. Şimdi madem israf araçları bunlar, neden bunları tasfiye ettiniz? Neden iki katına araç kiralandı fiyatına?
Onu bilmiyorum. Ben sizden duyuyorum ilk kez.
Ve nereden kiralandı?
Onları bilmiyorum.
Koç'tan. Koç, Koç Holding'den.
Nereden? Koç Holding. Ha. Atatürkçü olduğu için.
Efendim?
Koç Holding Atatürkçü olduğu için.
Yani yok, ne olduğunu önemli değil. Yani sizce israf aracı mı yoksa Ekrem İmamoğlu ben kendi firmalarıma mı araç ihalesini vermek istiyorum düşüncesiyle verdi?
Yani o, o son dediğinizi ben şimdi sizden duydum. Daha önce duymamıştım. Bilmiyorum, onu bir bakmam lazım yani.
Tamam, bana inanmayın.
Yo, inanıyorum.
Yok yok, şu yüzden diyorum.
Yo, yani.
Kimse inanmasın bana. Ama Kanal Türkiye'de bunu izleyeceksiniz YouTube'dan. İzledikten sonra bir bakın olur mu? Siz de bakın.
Tamam, bakarım internetten.
Ama eğer doğruysa,
Ya bu dediğiniz doğruysa tabii ki olmaz tabii ama e, yani ben hani birçok israfı önledileri, önlediklerini düşünüyorum.
değil mi?
Yani öyle duymuştum, öğrendim yani ama tabii bilemiyorum. Yine bir bakmak lazım tabii.
Peki vaatler verdi Ekrem İmamoğlu. Yani öğrenci servisleri ücretsiz olacak dendi.
Okul servisleri.
Öğrenci servisleri, tabii okul servisleri.
Hmm.
Ama ona zam geldi.
Onu da ben çocuğum olmadığı için bilmiyorum. Takip etmedim yani onları.
Peki İmamoğlu'nun tatile çıkması olayını duymuşsunuzdur.
Ha, kayak tatili mi?
Evet, kayak tatili, Balıkesir, işte e, adalar vesaire. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya ama her insanın da tabii bir çalışma hayatının yanında bir tatile de ihtiyacı var mutlaka. Ha, çok aşırı mı tatil yapmış onu bilmiyorum. Ben e, yani sizden şimdi duyuyorum hani normal hani ç- çok aşırı mı bir tatile çıkmışlığı var acaba?
Ben yorum yapmam. Ben sadece soru soruyorum.
Yani bilmiyorum.
Şunu merak ettim.
Ama arada bir tatile çıkması normaldir. Herkes çıkar yani.
Mesela
Çok aşırı mı çıkmış yani onu bilmiyorum.
burada bir dükkanınız var.
Hı hı.
Ee, İstanbul'da Büyükşehir'e bağlısınız. Dolayısıyla esnaf olduğunuz için bir sorunuzda İstanbul Büyükşehir Belediyesi geliyor. Burayı sel basıyor. Kimi ararsınız?
E, Büyükşehir Belediyesi.
Gelmedi ve gecikti. Ee, başkan nerede diye sorarsınız.
Hı hı.
Ve başkanın tatilde olduğunu öğreniyorsunuz.
Ama e, yaz mevsimi bu yani.
Evet.
Ama olabilir o sırada tatilde yani.
Sonra geliyor başkan.
Hı hı.
Teşekkür ediyorsunuz. Aynı gün geri gidiyor.
Sinirlenmez miydiniz?
Bu nerede? İstanbul'da, Eminönü'nde.
Evet, Eminönü'nde.
Sel mi basmış yani?
Evet.
Hımm.
Bu da bir ayrı örnek.
Vallahi bilmiyorum artık onu. S öyle söylüyorsanız bir araştırmak lazım.
Araştırmak lazım. Pekala, çok teşekkürler. Size de soralım. Merhabalar.
Merhaba.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğenmiyorum.
Neden beğenmiyorsunuz?
Ne, neden beğenmiyorum? Ee, şunu söyleyeyim. Otobüsten yolculuk ya da iş için her şeyde otobüsü kullanan bir insanım. Ee, İsta- e, C H P belediyesi gelmeden önce hep saatinde gelen otobüsler şimdi uzun zamandır hiçbir şekilde saatinde gelmiyor.
Siz Ekrem İmamoğlu'nu desteklemiş miydiniz?
Desteklememiştim.
Desteklememiştiniz.
Desteklememiştim.
Yani bekliyor muydunuz böyle olacağını?
Bekliyordum.
Bekliyordunuz. Oldu da diyorsunuz.
Bunlar daha onların iyi günleri, daha kötü günler gelecek diye korkuyorum.
Korkuyorsunuz.
Evet, aynen.
Peki ne yapmak lazım? Yani buradan isterseniz siz Ekrem İmamoğlu'na seslenin. Çünkü bir sonraki seçim zamanına daha var. Ve bizler de buradan Ekrem İmamoğlu'na seslenmek istiyoruz.
Ne yapması gerekiyor?
Ee, biz seçim zamanına kadar sizi başkan olarak görmek istiyoruz Sayın Ekrem İmamoğlu. Kendinize kayyum atanması için çalışmalar içerisinde olmayınız lütfen. Hani düşüncemizi söylüyoruz. Lütfen. Seçimle geldiniz, seçimle gideceksiniz. Başka bir şey aramanıza gerek yok. Mesela vatandaşımızın bir şikayeti var. Otobüsler saatine gelmiyor ama bir önceki vatandaş da geliyor demişti. Nerede oturuyorsunuz?
Valla ben burada oturuyorum.
Üsküdar'da.
Üsküdar'da oturuyorum. Ee, ben geldiğine inanmıyorum. Çünkü en çok ben bekliyorum. Daha önceleri on beş dakikada, on dakikada gelen otobüsler şimdi kırk kırk beş dakika beklemek zorunda kalıyorum. Gelmiyor ve de ne bileyim ben kendi zaten verdiği hiçbir vaadi de yerine getirmedi.
Hı hı.
Yani getirdiği bir vaadi yok. Ben e, göremiyorum. Eski, bu ondan önceki dönem her yer daha güllük gülistanlıktı. Şimdi her yer daha kötü. Ben karşıya gidiyorum, Haliç'i görüyorum, şeyi görüyorum. Mis gibi ülkemizi, hani İstanbul'umuz yavaş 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 berbat bir hale girmeye başladı.
Pekala. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyenler, bir yerin de altını çizmek istiyorum. Henüz tam e, detaylıca bir araştırma içerisinde olmadık ama araştırıyoruz. Araştırmalara başladık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde, yani İstanbul'da kenarlarda çiçekler var, biliyor musunuz? Duvar çiçekler, hani böyle çiçek duvarlar. Yollarda arabalarla giderken e, görürsünüz, ah ne güzel olmuş buranın çiçek e, çiçek yapılanması. Ne kadar güzel yapmışlar. AK Parti döneminde yapıldı bu çiçekler. Ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi bazı yerlere yavaş yavaş bu çiçeklerin kaldırılması için talimat vermiş. İzleyicilerden gelen fotoğraflar ve videolar talimat vermiş ve yerine metal bir görsel hazırlanıyor. Şimdi Öncelikle bu çiçeklerin bir maliyeti var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden çıkıyor. Dolayısıyla İstanbullulardan ve daha sonrasında bu çiçeklerin sökmesi için de bir maliyet var. Ve sökmesi için yapılan maliyet, takması için, yerine yerleştirmesi için yapılan maliyetten daha fazla. Ve sonrasında hangi firmayla anlaşılıyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi hangi firmayla anlaşıyor da yerine metal firmalı, metal görünümde bir görsel hazırlıyor ki orijinal çiçekler varken neden metal bir çiçeği tercih ediyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi? Bunu sormak durumundayız. Hep birlikte devam edeceğiz. Ee, sadece bunu da bir dipnot olarak belirtiyoruz. Biz elimizden geldiğince şeffaf bir şekilde size yayın yapıyoruz ama aynı şeyi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden de bekliyoruz. Lütfen şeffaf olun. Öncelikle neden çıkarttığınızı açıklayın. Sonra yerine ektiğiniz, yerine diktiğiniz bu metallerin hangi firmaya verdiğinizi açıklayın. Şeffaf olalım. Yani kırk kırk beş tane ihale açık, açıklanıyor ama bunların e, yaklaşık sadece on tanesi açık ihale oluyor. Geriye kalan otuz küsür ihale neden saklı, gizli? Bunların hepsini sizden bekliyoruz. Bizler inceliyoruz çünkü siz açıkladıkça biz bakıyoruz firmalara. Kimden anlaşmışsınız? Ne yapmışsınız? Hep birlikte devam edelim. Hayırlı günler.
Merhaba.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğeniyorum genellikle.
Neden beğeniyorsunuz? Hangi çalışmalarını çok beğendiniz?
Emm, eee, şeyleri beğeniyorum, emm, toplu taşımacılık, onlar hoşuma gidiyor. Eee, bala bayağı bir kolaylık sağladı.
Ama toplu taşıma zaten vardı.
Eee, aradaki mesafe işaretler konulmuş. O beni çok rahatlatıyor bu durumda.
Hı hı. Ama şimdi arada o toplu taşıma içerisinde virüs sebebiyle konulan işaretlerden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, işaretlerden bahsediyorum.
Ama ne kadar uyuluyor?
Eee, eee, belediye otobüslerinde uyulduğunu gördüm. Ben şimdi Altunizade'den Üsküdar'a indim.
Hı hı.
Eee, her iki, eee, koltuğun biri boş. O be eee, o beni çok rahat kılıyor, rahatlatıyor.
Rahatlatıyor. Peki ayakta duran yolcular için ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ayakta durunca ka kalaba kalabalıkta bu mesafeyi muhafaza etmek zor oluyor. Ya, kalabalık olunca otobüs bilmiyorum.
Peki bunu düzeltmek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapabilir?
Eee, daha çok anonsta buluş buluna eee, bulunabilir.
Yok, anonsta değil de şimdi işten çıkıyorlar saat beşte diyelim.
Evet, evet.
Herkes otobüse binmek istiyor.
Evet, evet.
E, otobüse az kişinin binmesi için sizce otobüs seferlerinin çoğaltılması gerekmez mi?
Aslında öyle sorunca haklısınız, yani daha çok çoğalsa daha iyi olur ama bu sefer trafir eee, trafik sıkışacak, bilemiyorum ama sağlık açısından daha çok, eee, eee, çoğalması daha iyi olacak galiba.
Peki otobüs, otobüs seferleri eğer çoğalırsa, benim arabam var.
Evet.
Otobüsün boş olduğunu bilirsem, gönlüm rahat olursa arabamı mı kullanırım, otobüsü mü?
Eee, ben olsam otobüsü kullanırdım trafikte takılmamak için, evet.
Değil mi? Değil mi? Yani o yüzden dolayısıyla trafikte zaten artmaz eğer otobüsler yeterince olursa.
Bence de, bence de.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ankara kadar olmasa da evet.
Neden Ankara kadar olmasa da dediniz?
Ekrem Başkan daha çok polemiğe giriyor. Yaptığı o kadar hayata dokunan bir şey yok. Polemikten elini eteğini çekmesi lazım. Mansur Bey gibi kimseyi muhatap alması lazım.
Siz Ekrem İmamoğlu'nu desteklemiş miydiniz?
Tabii ki.
De- Beklediğiniz gibi çıktı mı?
Beklediğim gibi çıkmaması için çok sebep var. E, hükümetin onunla birebir, Sayın A K P Genel Başkanı onu kendine birebir muhatap aldığı için Galata Köprüsü'nün bile, Galata Kulesi'ni bile Büyükşehir Belediyesi'nden almışlar işletmeleri. Çok zor.
Ama Galata Kulesi'nin e, elektriğini de İstanbul Büyükşehir Belediyesi kesti biliyorsunuz.
O kadar detayı bilmiyorum ama belediye, belediyenin birçok şeyini engellediklerini biliyorum.
Çalışmalar yarıda kaldı.
Aldıkları kredileri engellediklerini biliyorum. Zor. Ekrem Bey başta muhatap oldu. A K P Genel Başkanı'na olmamalıydı.
Olmamalıydı diyorsunuz.
Gelecek Cumhurbaşkanı için de çok genç ve çok erken olduğunu düşünüyorum. O yaşta bir insana göre değil.
Pekala.
Herkes öyle diyor ama bence değil.
Pekala. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz? Neden beğenmiyorsunuz?
Yani fazla bir icraat göremedik.
Göremediniz. İlk başta destekliyor muydunuz peki?
Yani yeni bir şeyler bekliyorduk ama maalesef boş çıktı.
Destek... Pekala.
Hatırladığım tek bir şey var. Temel atmama töreni yaptı herhalde şeyde, Haliç'te.
Pekala. Çok teşekkürler.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tabii bence güzel çalışıyor.
Hangi çalışmalarını beğendiniz? Hangi icraatını beğendiniz?
Beğendiğim yönleri.
Yok, beğendiğiniz icraatı.
Tamam, beğendiğim yönleri diyorum işte. Ulaşım gayet güzel. Yani bu, bu şeyleri de seviyoruz. Böyle yeşillikleri güzel yani. Her şey güzel. İzin verseler daha güzel olacak bence.
Ama İ B B'nin Ekrem İmamoğlu döneminde yaptığı icraatı ben sordum sadece. Mesela bu yeşillikleri falan İmamoğlu yapmadı ki.
Tamam işte.
Vallahi İ- İmamoğlu'nun yaptığı hiçbir şeyi daha görmedik.
Yapmadı.
Bilmiyorum ben.
İşte izin verseler yapacak Necibe abla.
Yani bak izin vermiyorlar mı?
Mesela İmamoğlu hangi teklifi sundu? AK Parti reddetti.
Yani o konuda tam emin değilim de ama izin verseler yapacakmış
Bilmiyoruz onları.
Ama izin vermemesi için AK Parti'nin mani olması lazım, reddetmesi lazım.
gibi geliyor bana. Ama birçok şeyi de elinden aldılar, çalışmasına o engel değil mi?
Ama İmamoğlu'nun da bir teklif sunması lazım. Değil mi?
Onu da sunmuyorsa tabii ki.
Vallahi o kadar yani politikadan bu kadar anlamıyorum ama gördüğüm bu yani.
Gördüğünüz bu.
İzin verseler yapacakmış gibi duruyorlar. Verilen vaatlerden onu
Ağlamayana bir şey vermiyorlar
Peki
anlıyoruz yani.
da.
verilen vaatlerde indirimler vardı ulaşımda. Ama ulaşıma zam geldi, öğrenci servislerine geldi.
Evet. Evet.
Bunu İmamoğlu yaptı.
Süt veriyordu, millete bakıyordu bak.
Yani bilemiyorum.
Ben zor geçiniyorum. Niye gelip de bana bakmıyor? <laughs> Ben bir şey yap.
Arkadaşlar Parti'de evet o daha güzel konuşabilir.
Yok, AK Partili değil. Olmasa bile İmamoğlu'nu konuşuyoruz. AK Partili, AK Parti'yi unutun.
Yok, daha yakından takip ediyor.
Hiç sıkıntı yok.
Daha yakın. Daha yakından takip ediyor da onun için.
Ama İmamoğlu'nu destekleyen sizsiniz.
Ben destekliyorum. İzin verilseydi diyorum belki daha güzel şeyler yapılacaktı.
Ama zamları sordum.
Özellikle öğrenci öğrenciler için bak çok güzel şeyler yapılacaktı ama yani
Burs verilecekti yetmiş beş bin öğrenciye.
burs verilecekti. Bu verilen burslar geri hani ödemeleri olmayacaktı falan. Yani bunlar hani birçok şey bedava olacaktı çocuklara.
Ama İmamoğlu bunları meclise sunmadı ki.
Sizce engellemiş olamazlar mı? Ya bunları söyleyip de yapmaması da şey değil mi?
Ama en, şimdi ama bakın şimdi biz siz on kişisiniz, on kişi.
Tezat değil mi? Evet.
Ben elli kişiyim.
Evet.
Sizi engellemem için sizin bana bir teklif sunup benim reddetmem lazım değil mi? Siz bana daha teklifi sunmamışsınız ki ben reddedeyim.
Tabii yani eğer öyle bir şey varsa evet.
Tabii sana soruyorum, beni seviyor musun?
Evet.
Heh, bu kadar. Demek ki o bir şey istememiş ki o da onlar da vermemiş.
Ha, karşılıklı dövüş oldu diyorsunuz.
Yani karşılıklı dövüş değil de hani e,
Tabii yani halk, halk gördüğünü gördüğüne inanıyor. Ben
İmamoğlu Cumhurbaşkanı olacak potansiyele sahip mi?
hayır tabii bu kadar değil canım yani.
hayır, hayır canım o kadar da değil yani.
Bir Beyli- Beylikdüzü'nü yani güzel yönetti diye benim orada arkadaşlarım var. Ondan çok memnunlardı. Hani yapacak diye düşündüm o yüzden. Hani verdiği bu vaatleri de uygulayacak, hani uygulamaya geçecek diye düşündük ama
Mesela virüs döneminde otobüslerin azaltıldığını söylüyor vatandaşlar. Ee, çoğaltmadı İ B B.
valla insanların biraz abartısı var. Çok asparagas. Ben inanmıyorum. Birçoğumuz kullanmadı çünkü. Yani tabii ki azalması gerekmiyor mu o zaman?
Ama virüs döneminde vapurlar beş kuruş olmadı mı bir dönem?
Evet tamam şu anda da vapurla beş kuruşla gidiyoruz. Hayır o dönem kimse...
Doğru bir uygulama mı beş kuruş olması?
Yani olabilir. Niye insanlar gidip geliyorlar?
Hayır, o bütçe daralıyor sonra
Deniz görüyor. Göremeyen
Ama
gene bizden
insanlar var.
evde kal çağrısı yapılırken vapurların beş kuruş olması sizce sokağa ve vapurlara dışarıya insanları çağırmak adına yapılmış bir hareket gibi
zaten çıkmıyor ki insanlar,
İşte bu
değil mi?
olsa ne olur olmasa ne olur.
neden kaynaklanıyor biliyor musun? Siyasetçiler de samimi değil, insanlar da samimi değil. Böyle ortada olan halka bize oluyor yani. Hepsine inancımız kayboldu, bitti. O kadar diyeyim yani.
Pekala, çok teşekkürler. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler.
Vallahi bizden selam söyleyin onlara.
Tamam.
Ne gerekiyorsa onlar hepsine.
Kime söyleyeyim? Söyle. Selam. Hepsine selam olsun. Tamam sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programımızı daha tamamlıyoruz. Biraz daha vatandaşlarımıza konuşacağız. Tam bitirecektim programı Mehmet abi. Hadi hadi devam. Daha ne bitiriyorsun dedi bana. Tamam abi bitirelim. Biraz önce bir yemek yedik. Mehmet abi dedi ki yok abi dedi. Yemek memek bedavaya çalışmak yok dedi. Bugün çekim yapmayacaktık. Hadi yapalım dedik. Ee, biz devam edelim. Devam mı Mehmet abi? Mehmet abi niye devam ediyoruz? Abi <laughs> devam abi.
Vallahi tabii ki AK Parti'deki gibi değil.
Değil. Bekliyor muydunuz böyle olacağını yoksa daha iyi olacağını
Tabii tabii değil. Bekliyorduk tabii, daha kötü olacağını bekliyorduk.
bekliyordunuz?
Biliyorduk. Ama insanlar maalesef Tayyip Erdoğan'ın bazı yanlışlarına kızdılar. Oyu bile bile C H P'ye verdiler. Hem Ankara.
Pire için yorgan mı yaktı insanlar?
Evet, gerçekten öyle oldu.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Evet merhabalar, hayırlı günler. Bir soru sorabilir miyiz?
Tabii buyurun.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Ya beğeniyoruz.
Hangi çalışmalarını beğendiniz mesela?
Mesela neyi beğendik? Aslında pek de bir şey görmedik de yani.
Vallahi da- daha doğrusu beğenmedik yani. <laughs>
<laughs> Beğenmiyoruz pekala.
Aynen.
Yenge baskısı mı var yoksa?
Yo, aslında doğru. Yani aklıma gelen bir şey de yok yani açıkçası.
Niye beğeni... Desteklemiş miydiniz İmamoğlu'nu?
Nasıl?
Desteklemiş miydiniz?
Hayır, ben AK Parti oyumu veriyorum.
Oyunuzu veriyorsunuz.
Aynen.
Niye beğeniyoruz dediniz başta?
Aklıma bir e, belki aynen.
Beğenmek istedik de <laughs> yok. Pekala. Pekala, çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Rica ederim, sağ olun.
Sağ olun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Beğenmiyorum.
Neden beğenmiyorsunuz?
Ne yaptı ki bu zamana kadar? Bu zamana kadar ne yaptı? E,
Siz inanmış mıydınız Ekrem İmamoğlu'na?
hiç inanmamıştım. Ben burada yaşamıyorum ama hiç inanmamıştım.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Hollanda'da yaşıyorum.
Hollanda'da, İstanbul'a daha önce gelip gidiyordunuz.
Evim burada. Ben gelirdim çöplerden çocuklarım mikrop kapıyordu.
Ha öyle mi?
Hiç yani onun bir şey yaptığı yok. Tamam ben de Karadenizliyim bendendir ama bir şey yaptığına inanmıyorum.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'de bir programımızın daha Mehmet abi bitirdik mi? Devam mı? Devam ediyoruz. Ee, bakalım cevaplar nasıl olacak? <laughs> İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Tabii ki de beğeniyorum.
Hangi çalışmalarını acaba?
Örnek verelim. Ee, İlk başlangıcı zaten bu zamlarla alakalı çok büyük bir zam yapmadı. Mevcutlarını koruyarak belli bir oranda yaptı. Ee, Başka bir belediye olsa muhtemel daha fazla zam olacaktı. İkinci konu öğrenci akbili. Ondan sonra otogardaki ilk on beş yirmi dakikanın ücretsiz olması. Diğer türlü her gitmemize bir dakika da olsa para ödüyorduk sonuç olarak.
Otogarda, şey İsparklar'da mı?
İspark, otopark.
Aha, tamam.
Oto, normalde garajda da böyleydi ama şimdi girişte direkt para ödüyorduk. Şu anda ödemiyoruz mesela.
Peki ilk önce en baştan sormak istiyorum. Ee, öğrencilere yapılan indirim dediniz ama öğrenci servislerine zam geldi.
Akbillere, akbillere.
Ama servislere zam geldi.
Ya şöyle bir şey var. Bazı mevcut, mevcut zemini koruyarak tutabildiği kadar tutuyor. Ama şu anda şöyle de bir gerçek var İstanbul'da. Ekrem İmamoğlu'nun üzerine fazlasıyla gidiliyor. Bu adam yapabileceklerini zaten frenleniyor.
Ya polemi, polemiği aslında boş verelim.
Yok, polemiklik değil tabii ki de.
Sadece ben yapılanları sordum. Şimdi e, akbiller, öğrenci akbillerine indirim yapıldı.
Evet. Hı hı.
Aylıklara da indirim yapıldı. Ama e, e, normallere zam yapıldı.
Normal konusunda şöyle düşünüyorum. Yapabileceği bir şey olsaydı yapacağına inanıyorum ben Ekrem Başkan'ın.
Peki İsparklar dediniz, ilk on beş dakika çok güzel oldu. Destekliyoruz. Ama İsparklarda yüzde yüze yakın bir zam oldu.
Ya şöyle bir şey var. Bundan önceki belediyeye baktığımız zaman mesela yönetime daha doğrusu ne dediler? İspark'tan biz zarar ediyoruz dediler. Madem ki bir zarar vardı de, yani neticede
Ama Ekrem İmamoğlu da nasıl zarar ediyor dedi.
evet, şimdi şöyle bir çelişki var ortada. Eğer zarar nasıl ediyor dedi. Evet söyledi böyle bir şey. Bakıyorsun sonrasında zarar demek ki gerçekten vardı geçmiş belediyede. E bu adam da doğal olarak belli bir miktar zam yapmak zorundaydı diye düşünüyorum.
Zorundaydı. Peki suya yapılan zamlar? yüzde otuz beşe, ulaşım yüzde otuz beş, su yüzde yirmiye yakın bir zam.
Ya şöyle bir şey var. Tamam, şöyle bir durum var. Adam yapmakla zorunlu olduğu kısımları mecburiyetten yapıyor. Şöyle de bir şey var o zaman. Ee, kendi belediye meclisini topladığı zaman ne dedi? Belli bir ödenek kullanmak için izin istedi. Kimse izin vermedi. Bu adama sen bunu izin vermezsen bu adam ne yapmalı? Demek ki bir şeylere zam yapmak zorunda.
Zam yapmalı diyorsunuz. Peki Ekrem İmamoğlu'nun vaatleri vardı.
Evet.
Mesela yetmiş beş bin öğrenciye burs verilmesi gibi veya çocuk kreşlerin
Şu anki dünya krizi ve Türkiye'nin içinde bulunduğu krizi düşünürsek vaat verdi ama şu andaki koronavirüsün olacağına kimse bilgi sahibi değil sonuç olarak.
değildi.
Bir dünyayı vuran bir kriz var. Yani Ekrem İmamoğlu verdiği vaatleri yerine getiremeyebilir.
Getiremeyebilir ama virüsten sonraki dönemde kesin getirir mi?
İnşallah kesin diyemem ama inşallah getirir diyeyim.
Haliç kokusu?
Kaç yıldır var?
Haliç son beş aydır falan var. beş altı aydır var.
Biraz daha eski var. Yani bu
yirmi yıl öncesinden var bir de.
ya şimdi geçmişten gelen bir şeyleri bir anda bıçak sırtı gibi kesip de telafi edemez.
Yok hayır, yirmi yıldır Haliç kokmuyordu ama.
Ya yeni konuya vakıf değilim. Vakıf olmayarak cevap veriyorum bu soruya. Ha yeni bir şeyse Ekrem İmamoğlu'nun da bir suçu varsa inşallah telafi eder o zaman. Bizim yöneticimiz olarak.
Pekala, çok teşekkürler, çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Kendinize iyi bakın. Evet sevgili izleyenler, soralım mı size de? Sormayalım mı? Tamam. Evet sevgili izleyenler, vatandaşlarımıza teşekkür ederiz. Sağ olun, takip etmeye devam edebilirsiniz. Kanal Türkiye'deyiz. Abone olmayı unutmayalım. Güzel bir kapanış oldu. Vatandaş da bizi takip ediyormuş. Ee, beğenileri eksik etmeyelim. Mehmet abi bitiriyor muyuz? Tamam abi, bu sefer tamam dedi bana, sağ olsun. Çünkü e, sevgili izleyenler, e, şimdi abi daha uzun. Şimdi Mehmet abi ne yapacaklar biliyor musun? Seni haklı bulacaklar. Mehmet abi daha uzun yaptı ya abi, niye bitirmiyorsun, bitiriyorsun programı? Ama bir sonraki programa geçeceğiz. O yüzden bitirmemiz gerekiyor. Ee, Kanal Türkiye'de bugün vatandaşlarımıza e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını beğeniyor musunuz sorusunu yönelttik. Cevapları aldık ve şunu da söylemek istiyorum. Kanal Türkiye'yi engelleme girişimi içerisinde bulunanlar var. Hani başaramayacaksınız diyorlar ya. Gerçekten bize de başaramayacaksınız. Çünkü biz elimizden geldiğince Kanal Türkiye'yi resmileştirdik. Elimize gücümüzü aldık. Sizlerin desteğini alıyoruz. Bunlar bize yeter. Ve aynı zamanda çok sıkı takipçilerimize de Mustafa Değirmenci var. Hepsi, ona da çok selam olsun. Her yayınımda bir izleyicimizin aslında ismini söyleyeceğiz Allah'ın izniyle. Ee, sevgiyle kalın. Hayırlı günler.